Herkese yeni videodan merhaba. 9 Eylül Üniversitesi'nde çektiğim kampüs turu mini vloguma hoş geldiniz demek istiyorum. Birkaç fakülteyi gösteriyorum. Burası işletme fakültesi arkadaşlar. Oturulacak yerler var. 9 Eylül Üniversitesi'ni isteyenler için böyle bir motivasyon tarzında bir video çekmek istedim ve 9 Eylül'ü merak edenler için. Bayağı yağmurluydu bu arada o gün. Gerçekten feciydi yani diyebilirim. Birkaç fakülteyi daha gösteriyorum.
Biraz konuşmalı, biraz etrafı göstermeli olarak ve anlatmalı olarak çekiyorum ve şu kısmı göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir şey yapmışlar bence. Yani yağmurdan korunmak için mesela gayet güzel bir şey yani. Bayağı beğendim bu arada kampüsü ve güzel çiçekleri. Hava bayağı yağmurlu ama güzel yani. Şöyle göstereyim 9 Eylül'ü. Burası Fen Edebiyat Fakültesi'nin durağı oluyor. Buradan gidip gideceğiz. Beğendiniz bir değil vlog mu, mini vlog mu dersiniz bilmiyorum ama böyle etrafı göstermeye çalıştım ama çok böyle bütün kampüsü turladığım bir video olmadı. Genel hani oturduğum yerde falan çekmeye çalıştım çok az. Böyle. Bu arada uzun halini YouTube'a da çekiyorum. Oraya da bekliyorum.
YouTube'a da bekliyorum. Daha uzununu çektim YouTube'da ve bu kampüsler niye bu kadar yokuş sormak istiyorum ve bayağı beğendim yani. Bir devlet üniversitesinin şeyine göre bayağı güzel ve endüstri mühendisliğinin bölümünü görüyorsunuz arkadaşlar, fakültesini. Havacılık ve uzay mühendisleri bölümünün fakültesi ve mimarlık fakültesi biliyorsunuz. Ben mimarlık bölümü mezunuyum arkadaşlar. Mimarlığı da çekmek istedim. Bayağı yağmurluydu hava bu arada. Mimarlığın da hemen karşısında tekstil mühendisliğinin bölümü var. Birkaç böyle yeri çekmek istedim ve şimdi başka bir yere gidiyoruz. Başka bir vlogda görüşmek üzere. Sizi öpüyorum.